Abi şuraya arıza şeridini alacağız.
Şu şuradan şey, şey döküyoruz, doğru.
Doğru. Siz diğer di- diğer yaralı
Ya navê li telefonê ambulansa kir aynı yani. İdi hatta ambulans hatin filan bevan çêbû îdî halo çêbû.
Tamam, dönüş yapacağım ben sana. Emre. Efendim komutanım.
Sara
Vallahi on dokuz yirmide oturuyorduk. Birdenbire biz yatıyorduk zaten. Birdenbire baktım bir patlama oldu. Sanki kıyamet koptu sanki. Vallahi. Allah'a şükür bize bir şey olmadı. Selametiz inşallah. Ben hanımın bir de kardeşimin ayağında biraz yara falan var. Yengemde biraz hafif yaralı var biraz. Başka bir şey yok.
Ben Midyat'tan bindim, İstanbul'a doğru gidiyordum. Ee, uyuyordum ben ya, bir sesler falan geldi işte. Ee, uyandım bir baktım, hani ön tarafa baktım, arabanın hepsi gitmişti zaten. Ya çocukların sesi falan ağlıyorlardı. Ya birden baktım hani kapıların hepsi kapalıydı. Bizim, benim yanımda bir tane abi oturuyordu. Ya camı kırdık beraber. İşte indik biz, kapıları falan açtılar sonra. Ya o anda da uyuyordum ben. Ondan sonra oldu ne olduysa. Efendim Fedai abi. Ha, hala oradayız Fedai abi, şey e, arabanın başında bekliyoruz yani. Hastane, ha- hastanede misin sen hala? Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi senin?
Tamam abi. Eyvallah. Ya işte.
Durumları nasılmış yaralıların?
Ya bu arayan benim e, yan tarafta oturan arkadaşımdı. Ya şimdi hala hastanede sedyenin üstünde bekliyormuş. E, hani muayene olacaklarmış işte, sıra gelmesini bekliyor. Aynıymış ya.